Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sarı kiraz reçelinin tarifini veriyoruz. Öncelikle malzemelerimizi sayıyoruz. üç kilo kadar kirazımıza iki buçuk kilo kadar toz şekeri kullanacağız. Yani bir kase kirazsa yarım kase şeker yapıyoruz. Kirazlarımızı güzelce çürüklerini ayıtlıyoruz. Saplarını, çekirdeklerini ayıtlayıp yıkıyoruz. Tenceremize dolduruyoruz. Şekeri de üstüne koyup bir gece bekletiyoruz. Ertesi sabah kaynatıyoruz. Ayıtladık, ölçtük. Bu kaseyle, çorba kasesiyle yedi kase geldi. Ben de beş buçuk altı kase kadar döktüm ve akşam bunu bekletiyoruz. Sabah kaynatıyoruz. Evet, reçelimiz kaynıyor. Üzerindeki köpüklerini zaman zaman alıyoruz böyle kaşıkla yaptıra yaptıra güzelce. Ve biraz koyulaşırken limon tuz atıyoruz. iki üç tane. Reçelimizin daha güzel, daha koyu, daha kıvamlı olmasını ve bozulmasını engelliyor. iki üç tane atıyoruz. Reçelimiz hazır. Yenmeye afiyet olsun güzelce. İsteyen büyük kavanozlara, isteyen küçük kavanozlara dolduruyor. Ve güzelce kapağını kapatıyoruz. Yiyeceğimiz zaman taze taze açıp yiyoruz. Evet, reçelimiz hazır. Güzelce kavanozumuza kattık. Allah yedirmeyi nasip etsin. Afiyet şeker olsun, şifa olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Evet.